Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Dün gece 31 Ağustos 2022 Çarşamba günü 31.939 tarihli resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle özel güvenlik görevlileri hem özelde çalışan hem kamuda çalışan arkadaşlar önemli bir değişiklik oldu. İçişleri Bakanlığı'ndan özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik yayınlandı arkadaşlar. Önce yönetmeliği okuyayım, daha sonra ne anlama geldiğine birlikte bakalım. Madde 1, 7-10-2004 tarihli ve 25.606 sayılı resmi gazetede yayınlanan özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğin 10. maddesinin 3. fıkrasının H bendi yürürlükten kaldırıldı arkadaşlar. Madde 2, aynı yönetmeliğin 17. maddesinin 1. fıkrasının I bendi ve 4. fıkrası yürürlükten kaldırıldı. Madde 3. Aynı yönetmeliğin 18. maddesi aşağıdaki şekilde değiştirildi. Madde 18. Özel güvenlik görevlisi adayları veya özel güvenlik görevlilerinde aranacak sağlık şartları, aday sağlık raporu ve durum bildirir sağlık kurulu raporu alınması, bu raporların ayrıntıları ve raporlara göre yapılacak iş ve işlemlere ilişkin hususlar 26.6.2021 tarihli ve 31.523 sayılı resmi gazetede yayınlanan özel güvenlik görevlileri sağlık şartları yönetmeliği doğrultusunda yerine getirilir. Madde 4. Aynı yönetmeliğin 23. maddesinin 1. fıkrasının G bendi yürürlükten kaldırılmıştır. Madde 5. Aynı yönetmeliğin 25. maddesinin 2. fıkrasında yer alan kanunun 11. maddesi 5. fıkrasına sayılan ibaresi genel kolluk kuvvetlerinden ve Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan emekli olanlar ile en az 5 yıl bu görevde çalıştıklarından sonra kendi istekleriyle görevlerinden ayrılmış olan şeklinde değiştirilmiştir. Madde 6. Aynı yönetmeliğin 28. maddesinin 1. fıkrasında yer alan ek 9'da belirtilen ibaresi yürürlükten kaldırılmış ve aynı maddeye aşağıdaki fıkra eklenmiştir. Özel güvenlik silah taşıma bulundurma belgesinin rengi, şekli, muhtevası, basımı, dağıtımı ve hizmet bedeli bakanlıkça belirlenir. Madde 7. Aynı yönetmeliğin 31. maddesinin 1. fıkrasının 2. cümlesinden sonra gelmek üzere aşağıdaki cümle eklenmiş ve aynı fıkranın E bendi yürürlükten kaldırılmıştır. 9.5.2012 tarihli ve 6305 sayılı Afet Sigortaları Kanunu'nun zorunlu deprem sigortasına ilişkin hükümleri saklıdır. Madde 8. Aynı yönetmeliğin ekinde yer alan ek 4A, ek 4B ekteki şekilde değiştirilmiş, ek 9 yürürlükten kaldırılmıştır. Madde 9. Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Madde 10. Bu yönetmelik hükümlerini İçişleri Bakanı yürütür. Gel gelelim bu resmi yazıların çevirmesine arkadaşlar. Ne anlama geliyor? Hemen bakalım. Bu yönetmelikte anlatılmak istenen Anayasa Mahkemesi 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunun 10. maddesinin H bendinde yer alan güvenlik soruşturması olumlu olmak ibaresinin anayasanın 13. ve 20. maddelerine aykırı olduğu gerekçesiyle iptaline karar vermişti. 31 Ağustos 2022 resmi gazetede bu yönetmelik yayınlanmış olup artık özel güvenlik görevlisinin güvenlik soruşturmasından dolayı kimlik iptalleri yapılamayacak. Önemli bir gelişme oldu arkadaşlar. Hepinizin işine yarar diye düşünüyoruz. Durum bu şekilde. Resmi gazete kararı da burada duruyor.
Kendiniz de şöyle aşağı doğru yavaşça gideyim. Kendiniz de videoyu durdurup bu yönetmeliği, bu maddeler halinde olan bu yönetmeliği kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurup bu 10 maddelik yönetmeliği kendiniz de okuyabilirsiniz. Durum bu şekilde arkadaşlar.